Day one, I will fire Gary Gensler. Whoa.
Kripto News'ten hepinize merhabalar. Kripto dünyasında geçtiğimiz haftaya damgasını vuran olay tabii ki Bitcoin iki bin yirmi dört konferansı ve bu konferansta konuşma yapan Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı ve aynı zamanda başkan adayı olan Donald Trump'tı. Donald Trump başta Bitcoin olmak üzere kripto ile ilgili çok çarpıcı açıklamalar yaptı ve bu konuşmanın ardından Bitcoin çok hızlı bir yükseliş yaşayarak yetmiş bin dolar bandını aştı. Bitcoin dünyanın süper gücü olacak ve Amerika'da Bitcoin'in dünyadaki süper gücü olacak dedi. S E C Başkanı Gary Gensler'la ilgili de çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Büyük bir destek aldı Bitcoin iki bin yirmi dört konferansında Donald Trump konuşmaları sırasında. Hemen birkaç satır başlığını birlikte izleyelim.
This afternoon, I'm laying out my plan to ensure that the United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world, and we'll get it done. If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the U S A. It's going to be. It's not gonna be made anywhere else. And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon, I want America to be the nation that leads the way, and that's what's going to happen.
Donald Trump, S E C size çok sert davrandı ancak benimle birlikte çalışırsanız her şey çok daha farklı olacak dedi ve Gary Gensler'ı, S E C Başkanı Gary Gensler'ı kovacağını söyledi. Bu sözler salonda büyük bir coşkuyla karşılandı.
No, you're gonna be very happy with me. You're gonna be so happy. Day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new S E C chairman. I didn't know he was that unpopular. Wow. I didn't know he was that unpopular. Let me say it again. On day one, I will fire Gary Gensler. Whoa.
Bitcoin'in dolar için hiçbir tehdit olmadığını savunan Trump, mevcut Amerikan hükümetinin tutumu gerçekten doları tehdit ediyor dedi ve finansal geleceğimize yönelik tehlike kriptodan değil D C'den geliyor dedi, Washington'dan geliyor dedi ve Bitcoin'lerinizi asla ama asla satmayın tavsiyesinde bulundu.
They are blocking your path. They're blocking your way. But I've made it a lot easier for you because the S E C has been very, very tough on you. And now they see that you've embraced me. All of a sudden, people that were under investigation, they're being let go. They say, oh, <laughs> no, we don't want to do that. We love crypto. Let me tell you, if they win this election, every one of you will be gone. They will be vicious. They will be ruthless. They will do things that you wouldn't believe. But right now, because of me, they're leaving you alone. So please say thank you, President Trump. Thank you very much.
Takip edenleriniz biliyordur, Donald Trump bundan aylar öncesinde kripto ile ilgili ve Bitcoin ile ilgili kendisine sorulan sorulara kripto karşıtı cevaplar veriyordu ve en çarpıcı sözlerinden birisi de bildiğim tek bir para birimi var, o da dolar cümlesiydi. Ancak seçim süreci yaklaştıkça ve kripto para kullanımı Amerika genelinde, dünya genelinde hızlı bir şekilde yaygınlaştıkça Trump da kriptoya olan ön yargısını ve kripto karşıtı söylemlerini sonlandırmaya karar verdi. Hatta geçtiğimiz haftalarda Ohio Senatörü J D Vance'i başkan yardımcısı adayı olarak seçmişti ve bunu açıklamıştı. Biliyorsunuz J D Vance yüklü miktarda Bitcoin yatırımlarıyla bilinen bir senatör ve aynı zamanda geçtiğimiz dönemlerde Amerikan hükümetinin kripto karşıtı yasalarına en büyük tepkiyi gösteren, tam tersi kripto para yanlısı yasaları tanıttı ve bunlarla ilgili teklifler sundu mecliste. Aynı zamanda Gary Gensler karşıtı önemli söylemleriyle de dikkat çekiyordu J D Vance ve hem kendisine karşı düzenlenen başarısız suikast girişimi hem de Joe Biden'ın adaylıktan çekilmesinin ardından başkan seçilmesine kesin gözüyle bakılan Donald Trump'ın böylesine kripto yanlısı bir ekip kurması ve söylemlerini de kripto lehine çevirmesi Bitcoin başta olmak üzere birçok kripto para biriminde olumlu rüzgarlar estirmeye başladı. Bakalım başkanlık seçiminin ardından kazanan kim olacak ve Trump vaat ettiği şeyleri gerçekleştirecek mi, birlikte göreceğiz. Kripto dünyasındaki en son gelişmeleri ve en sıcak haberleri, en başarılı ön satış projelerini takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek sizlere veda edelim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.